Süt deneyimize başlıyoruz. Gıda boyalarımızdan damlatıyoruz sütümüze. Değişik yerlere. Evet, değişik damlat. Bir damla bir damla. Evet. Sen de damla, tamam. Şimdi değiştirin. Ona sen ver, sen de ona ver. Tamam, yeterli sizinki. Evet, sarıdan da damlatalım biraz. Sarıdan damlatalım biraz. Çok az. Tamam, çok az damlat. Tamam. Evet, sen de al bakalım. Tamam. Evet, onu tekrar yerine koyalım. Tamam, şimdi artık kalemimizin ucunu dam ve deterjana bandırıyoruz. Şimdi sütün içine hafif değdiriyoruz, bakalım neler olacak. Oo! Evet.
Çok güzel oluyor. Çok güzel oluyor.
Devam et yapmaya, devam et.
Videoda çıkarsınız. Ali'nin bakın.
Size boyalı olan kısımlara değdirin Ayaz. Miraç. Miraç'cığım boyalı kısımlara değdir sen de.
Turunculara, turunculara değmiyor.
Bakın Miraç az hafif değdi. Bakın orası nasıl açılıyor, gördünüz mü? Pembeli yerlere değ bakalım.
Geliyor, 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 geliyor.
Tamam çocuklar, teşekkür ederim. Başlayın. Boyaların biriktiği yerlere dokunmaya çalışın. Biraz Melisa'ya ver.
O pembe çıktı.
Deterjana değdin mi? Güzelce değ deterjana. Sadece dokunman yeterli.
Kuzey ışıkları gibi ya. Kuzey ışıkları olmuş ya.
Evet, değil mi? Kuzey ışıklarına benziyor. Kuzey Avrupa'daki.
Evet, aa, şimdi benimki rengarenk oldu.
İskandinav ülkelerindeki.
Rengarenk oldu.
Sizin pembelerinize ne oldu kızlar?
Bilmiyoruz. Pembeler kaybolmuş. Pembeler kayboldu. Evet, o pembeler diyorum. Sirke. Hadi
Çocuklar deterjana değdirin. Oo, çok güzel.
Ha.
Aynı Ebru sanatı gibi sanki, bir de suda oluyor ya o da. Sadece dokunacaksın, öyle karıştırmayacaksın Alparslan. Bak Ceylin nasıl yapıyor. Evet, Öykü'ye geçti sıra. Evet çocuklar, deyin. Siz de kalemden alabilirsiniz. Bakın boyalar nerede birikmişse oraya yaklaştırın deterjanın ucunu. Karıştırmayın. Sadece değdirin, yaklaştırın.
Sanki o taraf şey bak, bak, bak. Sanki şurada balık var da göz var, göz var. Aa, ben şurada ne yapacağım? Balık var, köpek balığı. Muhteşem güzelmiş. Çok eğlenceliymiş ya. Çok beğendim, çok eğlenceliymiş.
Buraya değdirin. Sadece dokunacaksınız.
Ben, ben şu pembelere gidiyorum. Bak çok güzel pembe çıkıyor. Bak, hadi, hadi aynı yerlere kullanmayalım. Ben şuraya yapıyorum. Ben buraya. Çok güzel. Hey.
Neden akmıyor? Benim takmıyor öğretmenim. Son ol, son ol. Wow. Ha, öyle demiyor öğretmen. Ne yukarıda yapacağım.
Dokunacaksın.
Ya dokunacaksın ya da böyle yapacaksın. Ona şöyle. Ona sen. Öyle dokunacaksın. Beklerken.